Arkadaşlar, herkese tekrardan selam. Şimdi çok bir radikal bir video aslında. Çok böyle değişik bir video. O yüzden kelimelerimi seçerek sizle konuşacağım. Ama ben şu anda yaşam tarzımı ve hayatımı değiştirdim. Ama bu videonun ilerleyen zamanlarında izleyeceğiniz şeyler benim önceki hayatımda yaşamaya değer anılarımdan bir tanesi. Videoda da açıklıyorum ama tam olarak açıklamıyorum. Çünkü videoda bir anlık galeyanla böyle saçma sapan şeyler söyleyip de sonradan yayınlamaktan korktuğum için videoda bahsetmiyorum. Ama Türkiye'ye geldim, artık kaf- rahat bir kafadayım. Evimde oturuyorum yani. Videolarımı izlerken neler yaptıklarıma bakıyorum. Sonra aynı zamanda editliyorum. Sonra YouTube'a yüklemek istediklerim var, istemediklerim var. Onları ayarlıyorum falan derken bu videoya denk geldim. Bu videoyu da yükleme kararı aldım ama öncesinde ufak bir konuşmaya ihtiyacımız var bu, var bu videoyla. Zaten ben videoda da birazcık anlatmaya çalışıyorum ama bu size birazcık anlattıktan sonra eğer o videoyu izlerseniz daha anlamlı olacak video. O video şöyle bir video. Ben Thailand'da, bu arada Thailand'da otellerde, kafelerde, restoranlarda, özellikle kafelerde ve barlarda zaten böyle joy satılıyor, yani böyle sigara satılıyor ama marijuana yani satılıyor. Ama bunları polislere yakalanmadığın sürece sıkıntı yok. Ama eğer polislere yakalanırsan polislere para ödemen gerekiyor. Ama çok büyük paralar, çünkü polisler senden faydalanıyorlar. Ve özellikle eğer turistsen seni sürekli çeviriyorlar. Çünkü özellikle motosiklet kullanıyorsan, çünkü yani bir ehliyetin yoksa bile sana ceza yazıyor. Veya üzerinde bir joy, joy varsa genellikle de oluyor zaten turistlerde ve senden çok büyük paralar talep ediyorlar. Çünkü seni hapisle korkutuyorlar. O videonun anısı şu şekildeydi. Ben tam olarak hatırlamıyorum nereden nereye gittiğimi ama kendi otelimden bir yere eğlenmeye giderken motosikletle gidiyorum dostlar. Motosikletle giderken cebimdeki cebimde bir tane joy vardı, tamam mı? Biraz sonra izleyeceğiniz videodaki polis beni cebimde joy varken çevirdi. Sonra bana dedi ki işte bana elli bin baht vermen lazım, yoksa seni asla buradan göndermem falan gibi konuştu. Bayağı bir korkuttu yani beni. Ben de tabii ki kork- korkmuş gibi yaptım. Onların oyununa gelmiş gibi yaptım. Ve orada yaklaşık on tane polis vardı ve hepsine beşer bin baht vermeden beni buradan göndermeyeceklerini söylediler. Hani ya hapse gidersin ya da bize bir şekilde bu parayı bulursun gibi konuştular.
Sonra sabah saatleriydi bu arada. Sonra ben biraz düşündüm, dedim ki bir şekilde ben buradan bunlara para vermeden gitmem lazım. Zaten bir şekilde gittikten sonra zaten bir daha da e, hani beni yakalayamazlar gibi düşündüm. Bir de şöyle bir parantez açayım. Sabah beni yakaladıkları zaman o Joy sigara paketindeydi, tamam mı? Beni polis çevirdi. Ben de sigara paketini alıp kanalizasyonun içine attım, tamam mı? Orada demir parmaklıklar vardı yerde. Kanalizasyonun içine attım ve bunlar ne yaptılar <laughs> biliyor musunuz? Ellerindeki bir çubuğu kanaliz- kanalizasyona soktular ve benim attığım paketi çıkarttılar. Çünkü oradaki kanalizasyon bile aslında tamamen oyunmuş yani. Hani turistler oraya atsın, biz zaten oradan kolay bir şekilde çıkartabiliyoruz gibi bir durummuş. Tabii biz, biz de kendimizi kurnaz zannediyoruz. Oraya atıp kurtulacağımızı zannediyoruz ama çıkarttılar, bir baktılar içinde Joy, al dediler, elli bin baht vermen lazım. Benim de diğer videolarımda ve beni Instagram'dan takip eden insanlar biliyor. Thailand'da bir adada, Phi Phi adasında, orada bayağı mafyavari bir adam. Benim çok yakın kankam. Hatta yani birlikte şarkılar söylediğimiz, evinde uyuduğum, beni her gün yemeklere davet eden bir adam. Ben de onu aradım. Dedim benim Taylı bir adamla çok samimiyim, işte onunla konuşturdum falan. Polisleri onunla konuşturdum. Polislere dedim ki ben şimdi dedim size bin baht vereyim. Çünkü yanımda dedim sadece bin baht var. Ben dedim şu anda bir yere para almaya gidiyorum dedim. Ben burada aynı zamanda çalışıyorum. Aynı bu yoldan dönerken söz size uğrayacağım. Zaten motorla döneceğim. Siz yine beni fark edersiniz, çevirirsiniz. Ben size kırk dokuz bin baht daha vereceğim. Sonra yoluma devam edeceğim. Size söz veriyorum falan gibi konuştum. Önce olmaz falan dediler. Dedim tamam iki bin baht vereyim. İşte biraz daha konuştuk, tartıştık. Dedim beni göndermeniz lazım. Şu anda param yok. Ben para almaya gidiyorum. Ki gerçekten öyleydi. Ben bir yerden para almaya gidiyordum. Mesajları gösterdim insanlara. Birisine kitesurf dersi yap- vermiştim. O, ondan paramı alacaktım. Ama çok durumu iyi birisi olduğu için bana hem otel paramı ödemişti hem de bana bayağı bir para vereceğini, bana yardımcı olacağını söylemişti. O yüzden mesajları gösterdim ona. Dedim bakın ben kitesurf eğitmenliği yaptım ve bana bu kadar para verecek gibi polislere gösterdim. Ve on beş dakika önceydi konuşmamız. Dedim ki ben oraya gidiyorum. Hani on beş dakikalık bir yol. Parayı alıp döneceğim. Yarım saat sonra geleceğim. Size elli bin baht vereceğim. Dedim motorla gezerken. Sonra onlara dedim siz bana numaranızı verin, ben sizi ararım falan. Sonra bana numaraları vermediler. Ben anladım ki bir sonrakinde ben çıkartıp onları paraya vermezsem eğer onlar benden tekrardan para isteyemezler, tamam mı? Bunu orada anladım. Sonra bir şekilde ben kendimi oradan bıraktırdım. Dedim ki on beş dakika sonra geliyorum. Size paranızı geri vereceğim. kırk dokuz bin bahtınızı geri vereceğim. Bu bu arada çok büyük bir para. Yani <laughs> bir şekilde beni bıraktılar. Çünkü bana inandılar. Bir de Pipon'u arayınca Pipon'da, Pipon'da durumu anlattım. O Ta-, Taylandlı arkadaşıma yani. O da polislere durumu anlattı. Bir şekilde inandılar ve beni bırakmak zorunda kaldılar. Çünkü yani beni alırsalar hiçbir şey kazanamazlar maddi olarak. Ama eğer bana bir şans verirseler, yani gidip gelme ihtimalim olduğu için bir nebze de olsa onlar için güzel bir para onlara verme adayıyım yani. Bunu göz önünde bulunarak beni serbest bıraktılar, tamam mı? iki bin baht verdim onlara. Sonra ben gittim, işimi hallettim, paramı aldım ve ben kiralık motorla yakalanmıştım.
Sonra ben düşündüm. Dedim ki yani ben eğer geri, geri motorla dönersem cebimde de para var ve başka bir geri dönüş yolu yok. Kesinlikle yok. Yani dolanmalık yol yok. Sadece o yol vardı benim otelime giden. Çok iyi hatırlıyorum. Sonra ben motoru arkadaşıma verdim. Oradaki Thailandlı arkadaşıma verdim. Dedim ki ben motoru buradan kiraladım. Zaten kaldığım otel ama senin gelmeni rica ediyorum diye. O da tamam ben motoru getiririm yarın senin yanına de- demişti. Motoru ona bırakmıştım. Sonra gayet yasal olan tuk tuk taksiyle geri dönme kararı aldım evime, tamam mı? Sonra akşamüstüydü bu arada. Aydınlıktı yani benim bunları yaşadıktan sonra. Sonra ben gidip işimi halledip biraz da eğlen, eğlendikten sonra geri döndük, geri dönerken otelime tuk tuk taksiyle geri döndüm ve hava biraz kararmıştı. Onların orada olduğunu biliyordum ve beni taksideyken tanıyacak, tanıyacaklarını çok iyi biliyordum. Ama beni durdurup da tuk tuk, tuk taksiden durdurup hiçbir kanıt yok, hiçbir şey yok. Bana, bana direkt nerede bizim kırk sekiz bin bahtımız diye bir konuşma kesinlikle açmayacaklarından emindim. O rahatlıkla yani çevirmeye girdim. İşte bu video, birazdan izleyeceğiniz video buradan sonra başlıyor. Bu ipneler beni çevirdiler daha önce ve ben bunlara para vereceğimi, on beş dakika sonra geleceğimi söyledim. iki saat sonra geri geldim ve bunlara asla para falan vermedim ve cebimden bu kadar para çıkardım. Sonra orada polis de, o polis zaten beni tanıyor, beni arayacak, arayan polis beni tanıyor, ben de onu tanıyorum. Böyle bir iletişim kurduk. Bana işte bir baktı, bana bir şeyler baktı. Üzerimde hiçbir şey bulamadı tabii ki. Ben benim de ona parayı çıkartıp vermeyeceğimi anladı. Beni bayağı aradı aradı ümitsiz bir şekilde. Sonra baktı üzerimden bir şey çıkmadı. Bana şey dedi, good good dedi, böyle yüzüme baktı dedi, akıllı çocuk, böyle baktı böyle gözüme. Bir de böyle bir şeyler yaptı yani, hani kurnaz bir çocuksun gibi bir şey yaptı. Bir de dedi yanlış yaptın gibi böyle bir bana bakış yaptı. Sonra ben de işte thank you thank you dedim, bindim. Biniyorum tuktuka, işte bunlar videoda görünüyor. Tuktuka bindikten sonra kendi içimden söylüyorum pezevenk diyorum işte bunu. Sonra dedikten sonra biraz bu olayı anlatmaya çalışıyorum tuk tuk yalnız kaldıktan sonra çevirmeden. Ama tabii ki de detaylı anlatmıyorum çünkü o anın sıcaklığıyla yanlış kelimeler kullanabileceğimi düşünüyorum. Bu benim güzel bir anımdı. Yani şu an güzel güzel bir an olarak bakıyorum. O zamanlar korkutucu bir anıydı aslına bakarsan. O gün gece hiç otelden çıkmamıştım. <laughs> Otelde biraz zaman geçirmiştim. elli bin bahtımı kurtar, kurtarmamın um, sevinciyle o günümü geçirmiştim. Güzel bir anıydı. Şimdi o videoyu izleyeceksiniz. Polis beni çeviriyor. Sabahki çevirmenin tabii ki videosu yok. Bu arada ben videoyu gerçekten neden başlatıyorum biliyor musunuz? Tuk tuk video adı altında başlatıyorum. Ama videoda da diyorum ki bu tuk tukta şarkı yok diyorum. Hani şarkılı tuk tuk videosu olarak sözde başlatıyorum. Tuk tuk videosu da olsun diye başlıyorum. Ama arka tarafta biliyorum polislerin beni çevireceğini, bu olayların yaşanacağını biliyorum. O şekilde bir video aslında bu. Derin bir video benim için. YouTube arşivimde olsun.
Yarın öbür gün gülüp veya değişik bir şekilde izleyeceğimiz videolardan bir tanesi olsun. Şu an Türkiye'deyim. Bugün kapalı bir hava var. Yarın ve ondan sonraki gün yağmurlu, ufaktan kışa, kışa doğru geçiş yapıyoruz. İyi seyirler. İzleyin bakalım poliste yaşadığım şeyleri. Dostlar, bir tane tuk tuk videosu yapmıştım. İşte bu da tuk tuk. Thailand'daki o müzikli dediklerim bunlar. Ne dedim, şarkı aç ama dedi bozuk dedi, bakıma ihtiyacı var dedi. Şu anda açamıyorum dedi. Ben de dedim iyi tamam. Bari yine de bir video yapayım çünkü çok fazla kullanmıyorum bunları ama video olsun istiyorum. Tuk tuk. <laughs> Bak. Bunlarda bir şarkı açıyorlar var ya, bütün Thailand inliyor. Thailand sokakları. Ve bir polis çevirmesi. O beni de çevirdiler.
Yes.
สวัสดีครับ
Hi.
Check body.
This is my sunglasses and my money. Um, my money again.
Hmm.
It's for gifts. Oops. This necklace of for gift.
Uh, uh. Okay, okay.
Oh, you can take you, you can take this one. You can. I don't know what is this really. Oh, it's my hotel room number. Şey, room K.
Hmm. Okay, thank you.
<laughs> Thank you. Pezevenk. Ne aradı benden biliyor musunuz dostlar? Biraz önce neler yaşadık?
Dostlar, Thailand'da tuktukla giderken polis çevirdi. Güzel bir anı oldu. Dostlar, polisler işte bu şekilde böyle kend, böyle um, yanlış anlamayın sakın beni. Zengin görünen, böyle iyi görünen turistleri hemen çeviriyorlar. Ceplerine bakıyorlar, uyuşturucu arıyorlar. Herhangi bir herhangi bir uyuşturucu bulurlarsa eğer mahvoldun. Yani mahvoldun derken elli bin baht istiyorlar. elli bin baht derken otuz bin T L falan ol- oluyor. Onu hemen şu anda çıkarıp vermen lazım. Yoksa senin hayatını zindan ediyorlar. Şu anda öyle bir şeye denk geldim. Polis beni çevirdi. Eğer yanımda hani bir tane sarılı joy bile olsaydı başımı çok büyük belaya sokacaklardı. Aa, ya da bel- bela olmayacaktı yani, direkt parayı verecektim onlara, olay bitecekti. Yani ya parayı vermeyip direnecek diye direnecektim, başıma bela alacaktım. Ya da e, parayı verecektim ve hepsi bit- bitecekti ama çok fazla para istiyorlar. Biraz önce öyle bir şeye denk geldim. Zaten gördüğünüz gibi ne kimlik kontrolü ne pasaport kontrolü ne herhangi bir şey. Direkt uyuşturucu bakıyor. Uyuşturucu bulursa zaten ilk istediği şey de elli bin baht altmış bin baht alıp o grubuyla birlikte paylaşmak. O da vermek istemiyor aslında bakarsan seni. Seni polise vermek istemiyor. O da para almak istiyor. Ama tabii ki Thailand'da eğer takılıyorsanız dikkat etmeniz gerekiyor. E burada da tecrübe konuşuyor. <laughs> Lan oğlum hayırdır lan? Lan hayırdır? Thailand polisi. Selamünaleyküm, ben de Türk genci.
Lan köpeğe de versenize lan biraz. Üç tane. Evet dostlar, mahalleye giriş yaptık. Oo. Ama bu yanlış geldi. Benim kapatıp ona navigasyondan yolu söylemem lazım. Okey, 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 okey. Okey, okey, okey. Here, here, here. Konuşamadım. Okay, okay.
You there?
Here, okay, here.
Uh.
Here my area, my street.
<laughs>
Okay, I pay you.
Three hundred. This way?
No, no, no. Here.
Oh, sorry.
Okay. I pay you three hundred.
Yeah.
You have one thousand change?
Oh, yeah, yeah. Yes. I have some more money.
Okay, I will check my money again. No, I don't have.
Yeah, you check again. You check again. Seven hundred baht.
Of course, I will check.
Yeah, yeah.
seven hundred is okay.
Yeah, yeah.
One, two, three, four, five, seven. It's six hundred. <laughs> Okay, bye bye.
<laughs>
Welcome to Thailand. Thailand is like that.
Yeah, welcome, welcome. Thank you, thank you, thank you.
Take care, take care. I know, I understand. I learned. <laughs> Bye bye. You told me four hundred, I say three hundred. No. <laughs> Okay, bye bye. Burası benim mahalle. Ya bu kamerayı düzeltmek için böyle yakınlaştırıp uzaklaştırıyorum. Bu kamera niye böyle oluyor? Bazen netlemiyor gibi geliyor bana böyle. Bye bye, take care, have a good night. Lan oğlum sakın öyle bir şey yapma. Burada var ya, ya sen beni yersin ya da ben seni yerim gecenin karanlığında. Kim kimi yerse artık.
Evet. Benim otelim. Burası butik otel olduğu için biraz garip bir girişi var. Dostlar, teşekkür ediyorum izlediğiniz için. Ben odama gidiyorum. Polislerle ilgili böyle doğaçlama güzel bir anı yaşadık birlikte. Bakın burası da otelin havuzu. Doğaçlama güzel bir anı yaşadık. Thailand'a gelirseniz dikkat edin. Sakın üzerinizde uyuşturucuyla sakın gezmeyin. Eğer uyuşturucuyla gez, gez, um, uyuşturucuya gezecek kadar cesaretiniz varsa hay elli bin altmış bin baht para ödemeniz gerekiyor. Hem de hiç uzatmadan, hiç konuşmadan, yani direkt bunu ödemeniz gerekiyor. Yoksa çok büyük sıkıntılarla uğraşabilirsiniz. O yüzden Thailand'a gelirseniz dikkat edin. Kendinize de çok iyi bakın. Allah'a emanet olun. Bay bay.